Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün 11 Temmuz 2024. Yaşar Keleş'in bahçesindeyiz. Yaklaşabilirsin Miraç. Değerli dostlar, bu gördüğünüz aşıyı 15 Mayıs 2024'te yaptım. İnanın bundan ümidimi kesmiştim. Aşı tutmadı diye düşündüm. Ama gördüğünüz gibi bakın dal kurumuş. Miraç bunları özellikle yakından çek. Gördüğünüz gibi aşı kalemi kurumuş değerli dostlar. Ama bakın çıkan yaprak ta dipteki gövdeden. Allah izin verirse bunu Ağustos'un sonu veya Eylül'ün sonu gibi bu şeyleri, bezleri açacağım. Ondan sonra bu kuru kısmı kesmeyi düşünüyorum. Çünkü bu kuru buraya da sirayet edebilir. Gelelim ikinciye değerli dostlar. Bakın ikincinin boyu gayet güzel uzamış. Diğer aşı kalemi bakın. Buradan bir tane çıkmış ama şu gördüğünüz. Bunun mu bunun mu bilmiyorum. Yani bu kuru olup bundan çıktığına göre şunun bundan da çıkma ihtimali var diye. Sadece şunda bir kurum olmuş. Yani bunda zaten iki tane tutması bizim için yeterli. Bunda da her zamanki gibi yapraklar oluşmuş alt kısımlarda. Şu alt kısımlarda yaprakları alıyoruz. Yani gördüğünüz gibi değerli dostlar, Miraç biraz daha uzaktan çekebilirsin. Gördüğünüz gibi aşı kalemleri tutmuyor diye ümidimizi kesmeyelim. Benim başıma bu sene 3-5 tane geldi böyle aşı. Sonradan ümidimi kestikten sonra bir ay veya 2 ay sonra uğradığımda çekimleri yaptığımız zaman aşı kalemlerinin dipteki topraktaki gözlerden uyandığını gördük. Haliyle bu da bizi sevindirdi değerli dostlar. Yani bu sene çok şükür neredeyse tutmayan aşım yok diyebilirim. Birkaç tane hariç. Tunahan o tarafa geçebilirsin Miraç. Evet değerli dostlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel gelişimi olmuş. Biraz yavaş oldu ama işte dediğim gibi kuruduğu için o da bir zaman kaybı oldu. Hatta şunlardan bir tanesi de kırılmış bakın. Yani belki de bu daha uzundu şimdi. Evet, gelişimi bu şekilde değerli dostlar. Değerli dostlar, videoyu sonlandırıyorum. Her zaman gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isya aşıyla kalın değerli dostlar.